T V sekiz İNT ekranlarından merhaba değerli izleyiciler. Sektörü ve sektörün en iyilerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Kuşadası'ndayız, B E Dental'dayız. Elnaz Hanım'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Elnaz e, Rahnama Hacı Kerimoğlu, e, diş hekimiyim. Ege Üniversitesi mezunuyum e, ve Kuşadası'nda kendi kliniğimde e, diş hekimi olarak ve mesul müdürü olarak çalışmaktayım.
Evet. Kurulum ve gelişim hikayenizi anlatır mısınız bize kliniğinizin?
Biz yaklaşık olarak bir üç dört sene önce kendi kliniğimizi kurduk. Daha önce ta- tabii tecrübelerimiz vardı ama e, dedik ki ekip olarak yeni bir klinik, yeni bir enerjiyle e, bir klinik kurabiliriz. O yüzden bu e, aşamaya geldi ve kendi kliniğimizi kurduk.
Kliniğinizde verdiğiniz ağız sağlığı hizmetleri nelerdir?
Biz aslında tüm e, diş tedavileri yapıyoruz. Yani ileri teknoloji olarak bütün tedavilere sahibiz. O yüzden başta implant olmak üzere çok sevilen bir ve istenilen bir tedavidir. Sonra gülüş tasarımı, ondan sonra diğer diş tedavileri de zaten yapıyoruz. Ortodonti dahil bile yapıyoruz.
İmplant seviliyor mu hocam? Gerçek mi bu? Kandırıyor musunuz bizi?
Yani aslında ben tüm hastalara her zaman bunu söylüyorum. İmplant çok basit bir tedavidir hasta için. Ama bence iyi bir hekim istiyor. Gerçekten iyi bir e, hekimden sonra zaten bu süreç çok kolaylaşıyor. Hekim kendi işini güzel bir şekilde bilirse zaten hasta için herhangi bir zorluk çıkmaz. Yani basit bir diş çekiminden daha rahat aslında implant bir hasta için, ama hekim için daha zor. Çünkü onun planlaması, açıları vesairesi, karar vermesi bile e, zor. O yüzden her hastaya implant olmaz. Her hastaya da çekim olmaz. O yüzden o şekilde de karar vermemiz lazım.
İmplantı detaylandıralım diyecektim. Siz girizgahı yaptınız. Şimdi implant her hastaya uygulanmaz dediniz zaten. Zor, ağrılı bir işlem midir? Yapıldığı takdirde yapım aşamasından bitimine kadar ve sonrasında iyileşme sürecinde hasta rutinine ne zaman dönüyor? Bu süreç nasıl işliyor hocam?
Şimdi aslında dediğim gibi implant basit bir diş çekiminden daha rahat bir tedavi olduğu için söylediklerimizi hasta birebir yaparsa yani iyileşme süreci hemen hemen beş gün yedi gün arasında olacak. Ama tabii bazı hastalar yapmıyorlar, ilaçları zamanında almıyorlar.
Orada tabii sıkıntı yaşayabiliriz doğal olarak ama e, onun dışında bir bir o şeyleri yaparlarsa zaten biz teşhisi koyduğumuz zaman gerçekten yapabileceklerimizi öneriyoruz. O yüzden de yani şimdiye kadar herhangi bir zorluk bizim için çıkmadı ve onu da e, şey yapabilirim, yani söyleyebilirim. E, tabii ki düşmeler olabiliyor implantlarda ama çok nadir oluyor. Eğer çok fazla oluyorsa orada bir sıkıntı vardır. Yani klinik anlamında bir sıkıntı vardır. Onun dışında herhangi bir zorluğu yoktur gerçekten.
Peki gülüş estetiğinden bahsedelim biraz da. Gülüş estetiği uygulaması nasıl bir uygulama? Aynı şekilde rutin hayatına hasta ne kadar sürede dönüyor? Ee, tercih edilen uygulamalar çünkü bunlar son zamanlarda.
Şimdi şöyle, gülüş tasarımı aslında söylediğimiz zaman aslında hastanın gülüşünden memnun olması. O yüzden bazı hastalara kaplama, zirkonyum, lamina vesaire önerebiliriz. Bazı hastalar kendi dişleriyle belki memnun, mutlu. O yüzden onlara beyazlatma önerebiliriz. Belki estetik dolgular önerebiliriz. İlla her hastaya gelelim işte zirkonyum yapalım, işte lamina yapalım diye de bir şey yok. Ben her zaman e, hastanın gerçekten ne istiyor bizden ve gerçekten nasıl bir tedavi iyidir diye ona göre yönelmek istiyorum. E, ve o şekilde de teşhisi koymak istiyorum ve ilerlemek istiyorum.
Kişiye özel tedavi olmalı diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, evet, kişiye özel olmalı bir tedavi.
Hocam, ülkemizde bir sağlık turizmi oluştu. Ee, şu anda da bizi altmış üzerinde ülkeden izliyorlar. Yurt dışından gelecek hastalarınıza ne gibi kolaylıklar sağlıyorsunuz? Onlara buradan neler söylemek istersiniz?
Şimdi ilk önce şunu söylemek istiyorum. Şimdi tabii rekabet çok fazla bir şekilde arttı. Çok fazla reklamlar dönüyor. O yüzden hastalar doğal olarak çok şaşırıyorlar. Şimdi hangisine güveneceğim? Ben her zaman bunu söylüyorum. Gerçekten mantığımıza uygun bir planlamayı seçelim. Hiçbir zaman ucuz bir planlama ya da işte evet bu kadar fiyatla bize diş yapıyorlar değil. Bu sağlığınız. O yüzden de e, ona yönelik bir tedavi seçin ve ona göre gerçekten hekim burada çok önemli bir rol oynuyor. Yani sadece klinik önemli değil. Kullandıkları materyal, hekim vesaire on, önemli olduğu için o yüzden bunları ön plana koyup ondan sonra gerçekten e, hangi hekimi beğeniyorlarsa ona doğru gitsinler. Yoksa sadece fiyat odaklı gitmesinler tedavileri için. E, yani bunu öneriyorum.
Ee, hocam, kliniğinizin fiziki şartları ve teknolojik altyapısından bahseder misiniz?
Şimdi bizim e, klinikte bütün e, malzemeler, bütün e, cihazlar ve röntgen cihazları hepsi Avrupa standartlarıyla denk. O yüzden o şekilde de onları seçtik. Herhangi bir alt seviyede bir cihaz falan kullanmıyoruz. E, O yüzden e, içimiz rahat e, ve çok rahat bir şekilde de güzel tedaviler e, sunabiliyoruz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak da e, bunu söylemek istiyorum. E, Hayatımızda gülümsemek çok önemlidir. Bunu ihmal etmeyin.
Şimdi Bektaş hocamızın yanına doğru ilerleyeceğiz. Teknik bilgileri almak için programımız devam ediyor. Teknik detayları almak üzere Bektaş hocamızın yanındayız. Hocam merhaba.
Merhabalar.
Sizden teknik konularda bilgi almak istiyoruz. Hastamız geldi, süreç nasıl işliyor?
Hastamız önce kliniğe geldiği zaman önce bir genel bir muayenesi yapılıyor. Ağız içi ve ağız dışı muayene olarak iki çeşit muayene de yapılıyor bu. Ağız içi zaten doktorun gözüyle yaptığı bir muayene anlamına geliyor. Ama ağız dışı muayenede e, teknolojik cihazla son derece önem kazanıyor. E, bizim klinikte mesela üç boyutlu tomografi cihazımız var. Bu üç boyutlu tomografi cihazından alındığı görüntüde hastanın çene yapısı tamamen üç boyutlu olarak ekrana yansıyor. Ve bu e, ekrana yansıttığı göstergede biz e, gerek normal tedavilerde gerek cerrahi ve implant tedavilerinde e, kemiğin tamamen üç boyutlu olarak e, net bir şekilde oradaki anatomik yapıları, kemiğin kalınlığını, dansitesini, her şeyi detaylı olarak inceleyip hastanın durumuna göre özel ve çok e, detaylı bir program yapabiliriz. E, diş hekimliğinde planlama çok önemli bir yer alıyor ve zaten en önemli kısım zaten planlamadır. Çünkü tedavinin ileri süreçlerinde başarılı olmasının en büyük e, yollardan biri de doğru bir planlama şeklidir.
Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Teşekkür ederim, sağ olun.